Kanalıma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle aquapark oynuyoruz. Işınlanmak böyle. Işınlanmak istiyorum bir yere. Evet arkadaşlar, bir yere ışınlandık. Şöyle bir yere. Evet, şu değişik bir şekilde olanlar. En sevmediğim renkler olanlar. En sevmediğim renk olan. Bir şeye baktım. Kırmızıyı hiç sevmiyorum. Rengini de ondan dedim. Ama müthişmiş. Ah, sonunda pembe varmış. Çok güzel olmuş. Yine Allah, bu ne? Nereye geldik biz? Hmm. Evet arkadaşlar, şuraya geriden teleport edelim. Evet arkadaşlar, geriden teleport olduk. Şimdi bundan kayıyoruz. Çok fena ya. Oturdum ve gidiyoruz. Çok merak ediyorum nasıl bir kaydak yer. Gidiyoruz. Na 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 na. Evet arkadaşlar, şöyle suda yazalım. Evet arkadaşlar, şöyle yine suya dalalım. Gidiyoruz. Şöyle yukarı çıkalım sonra. Zıplayalım. Kum, kumlar var arkadaşlar. Sen bak, deniz gibi. Böyle durun baktığınızda. Hayallerdeki gerçeklerdeki şey gibi olacak. Normalde taşlar var böyle kumsallarda, bazılarında yok ama. Bir tanesinin ne yok.
Gidiyoruz şöyle. Dim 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 dim. Dim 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 dim. Dim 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 dim. Geldik. Şey burası da varmış. Hangisinden kaysak, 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 kaysak. Şundan kayalım. Çok renkli bu. Çok güzele benziyor. Uhu, çok eğlenceli. İnanılmaz. Uy. Gene çıkalım. Yes, çıktık. Hmm. Hmm. Morlu da varmış. Bu çok eğlenceli arkadaşlar. Bunu ben bilmezsem olmaz. Mor rengi çok güzel çünkü. En sevdiğim renk mor olduğu için. Biri yani. En sevdiğim rengi söylemem. Bir tanesi. İkinci yerini aldık. Bir tanesi. En sevmediğim renge bineceğiz arkadaşlar. Şöyle. Kırmızı. Evet arkadaşlar, şöyle gidiyoruz. Yuhu. Çok eğlenceli. Allah, şuradaki şey alalım. Yes. Almışım. Gidiyoruz arkadaşlar. Uuu. Aslında ters gösteriyordum, bu doğru. Düştü.
Merhaba. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Beğenmeyi ve abone, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Ya da bir tane daha kayalım, canım çok istedi. Yok demiyorum. Hayır, bir tane daha kayalım. Hayır, bir tane daha kayalım. Bir tane daha göstereceğim size. Çok canım istedi. Bir tane daha göstermek istedim. Bir tane daha kayalım. Yes, bir tane daha kayacağız. Kayacağız. Dim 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 dim. Yer altından geçmek istiyorum. Yerin altında. Öyle bir kaytak var. Şuraya bak. Uhu, şöyle geldik. Bu ne? Evet bu. Geldik, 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 geldik. Hoppa hoppa. İşte bundan geçmek istiyorum. Bu hangisi acaba arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Şöyle rengine bakalım. Buldum arkadaşlar. Buldum, kesinlikle buldum. Bu. Evet arkadaşlar, bu buldum buldum buldum. Yukarı çıkalım. Çık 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 çık. Yine çıkalım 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 çıkalım. Çıkalım çıkalım. Ve çıktık. Ara birisi oturuyor. Evet. Oturduk ve kayıyoruz. Wow arkadaşlar, müthiş. Gerçekten çok güzeldi arkadaşlar. Burada bitirelim arkadaşlar videomuzu. Ben gerçekten bitirelim. Başka kaymak istemiyoruz. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.